Hayalindeki yaşamı gerçekleştirmenin zor olduğu hepimize söylendi. Zorluklarla dolu ritüeller, bitmek bilmeyen görselleştirme çabaları, kusursuz söylenmesi gereken olumlamalar ve sürekli titreşimini yükseltmek için yorucu bir çaba gerektiği öğretildi. Ama ya bu sürecin aslında şaşırtıcı derecede basit olduğunu söylesem? Öylesine basit ki, gerçekte çoğu insan bunu doğru bir şekilde uygulayamıyor. Şu an içinde bulunduğun kuantum alanı sonsuz olasılıklara ev sahipliği yapıyor. Ancak bu alan senin çabanla değil, onunla, uyumunla harekete geçiyor. Ne var ki birçok insan gerçekleştirmeyi bir mücadele gibi görüyor. Bulunduğu gerçekliği iradesiyle yenmeye çalışıyor. Gerçekten inanmadıkları olumlamalar tekrar ediyor, içten içe şüphe ettikleri şeyleri hayal ediyorlar ve bedenleri korku, kıtlık ya da stres içinde sıkışmışken kendilerini pozitif düşünceye zorlamaya çalışıyorlar. İşte tam da burada sistem çöküyor. Çünkü kuantum dünyasında zorlamak yalnızca direnç yaratır. Haydi bu durumu biraz sadeleştirelim. Kuantum gerçekleştirme, istediğini elde etmek için çabalamaktan ziyade zaten o şeye sahip olduğun bir gerçeklik versiyonunu aktive etmekle ilgilidir. Bunun anlamı dış dünyayı değiştirmeye çalışmak yerine içteki sinyali öylesine berrak hale getirmek ki dış dünya zaten sana uyum sağlasın. Kuantum alanı tüm olasılıkları içinde barındırır. Başarı ve başarısızlık, bolluk ve yokluk, aşk ve yalnızlık, sağlık ve zorluklar. Her şey bir olasılık dalgası olarak mevcuttur. Ancak kritik olan şu ki bu dalgalar gerçekliğe ancak uyum içinde olan bir gözlemciyle karşılaştığında çöker. Ve o gözlemci sensin, senin odağın, hislerin ve dikkatin. Bunlar gerçekliği şekillendiren temel araçlardır. Ancak birçok insan bu döngünün içinde sıkışıp kalır, korkuyla gözlemlerler. Eksik olan şeylere odaklanırlar. Bolluk çağırmaya çalışırken aslında kıtlık frekansında titreşirler. Kuantum dilinde bu yalnızca kafa karışıklığı yaratır. Net bir sinyal göndermez. Senin istediğini kovalamaya odaklanmanı öğrettiler. Oysa gerçekleştirme sanatı arzuladığın şeye ulaşma ihtiyacını geride bıraktığın noktada başlar.
Bu noktada ben zaten hayalini kurduğum hayata kuantum seviyesinde bağlandım. Farkındalığını taşıyan haline dönüşürsün. Alan senden net bir sinyal bekliyor. Görevin daha fazla çabalamak değil, sinyalini daha açık hale getirmek. Peki insanlar neden bunu başaramıyor? Çünkü sadeleşmek birçok kişiyi savunmasız hissettiriyor. Bırakmak ve teslim olmak doğamıza aykırı gibi geliyor. Kovalamayı bırakmak, yenilgiyi kabul etmekle eşdeğer bir his uyandırıyor. Ancak az kişinin fark ettiği bir paradoks var. Bir şeyi tüm varlığınla istemekten vazgeçtiğin an o şey hayatına gelebilmek için nihayet özgürleşiyor. Bir düşün, hayatına çabasızca gelen herhangi bir olay veya durumun örneğini hatırla. Belki doğru insanla yolun beklenmedik bir şekilde kesişti. Belki hiç aramadığın bir fırsat kapını çaldı. Ya da bir çözümü ansızın fark ettin. Ortak nokta neydi dersin? Zorlamıyordun, sıkı sıkıya tutunmuyordun. Aksine açık, dengeli ve uyumluydun. İşte bu kuantum gerçekleştirme dediğimiz sürecin tam anlamıyla iş başında olduğu bir durumdur. Farkında olmasan bile. Çünkü kuantum senin kelimelerine değil, enerjine yanıt verir. Bin kez zenginim diyebilirsin ama bedenin korku yayıyorsa, kalbin kıtlığa sıkışmışsa ve sinir sistemin sürekli mücadele ediyorsa kuantum alanı sana bu kaosu geri yansıtır. Kuantum alan tam olarak neyi ifade eder? Sadece düşünceleri mi, duyguları mı, inançları mı? Yoksa eylemleri mi? Peki bu farklı boyutları birbiriyle uyumlu ve net bir sinyal oluşturacak şekilde nasıl hizalayabilirsin? Çoğu gerçekleştirme yöntemi tam da bu noktada sınırlı kalır. Genelde sistemin yalnızca bir tarafına odaklanırlar. Ya düşüncelere ya da duygulara öncelik verirler. Fakat asıl önemli olan sistemin bütünlüğü ve tüm katmanların uyumudur. Pozitif düşünceler üretmeni önerirler ama bedenindeki geçmiş travmalarla ilgilenmezler. Görselleştirme yapmayı tavsiye ederler ama bilinçaltı engellerini temizlemezler. Başarıyı onaylaman gerektiğini söylerler. Fakat sinir sisteminin hala başarısızlığa odaklı çalıştığını göz ardı ederler. Ancak kuantum alan yalnızca zihinsel bir sinyali değil, tüm varlığının yaydığı mesajı kapsar. Zihnin, bedenin ve kalbin tam bir bütünlük içinde olduğu bir durumu algılar. Bu yüzden hizalanma saf bir zihinsel süreçten çok daha fazlasıdır. Tüm sisteme yayılan kapsamlı bir dönüşümdür. Bu yolculuğun devamında kuantum alanın işleyiş mantığını detaylıca ele alacağız.
Gözlemci etkisinin önemini, dalga fonksiyonunun çöküşünü, gerçekte ne anlama geldiğini ve bilinçaltının sen farkında olmasan bile sürekli nasıl sinyaller yaydığını inceleyeceğiz. Büyü gibi görünen olayların arkasındaki incelikli mekanizmaları keşfedecek ve çabalamanın değil, bırakmanın gerçekleştirme sürecinde neden daha etkili olduğunu anlayacağız. Şimdi senden bir an durup bu soruyu düşünmeni istiyorum. Hayatında bir meseleyi o kadar çok zorlamış olabilirsin ki aşmayı hedeflediğin engelin kendisi haline gelmiş olabilir misin? Kuantumun derinliklerine inip bu süreci keşfetmeye hazır mısın? Bilinçsizce çevresinde dolaştığın bu büyüleyici bilinmeze adım atalım. Unutma, kuantum alan senin isteklerine değil, uyum seviyene yanıt verir. Kuantum gerçekleştirme süreci sadece düşüncelerle ilgili değildir. Yalnızca duygular ya da eylemler de bu süreç için yeterli olamaz. Bu alan düşünceler, duygular ve eylemlerin bir harmoniye dönüşerek net ve tutarlı bir sinyal yaymasında saklıdır. Kuantum alanını düşüncelerimizin, hislerimizin ve hareketlerimizin diline tercüme eden kozmik bir çevirmene benzetebilirsiniz. Eğer zihnin başka bir şey düşünüyor, kalbin başka hissediyor ve davranışların bambaşka yönlere gidiyorsa, göndermen gereken mesajı karmakarışıklaştırır ve alan yalnızca kararsızlık ve kaos yansıtır. Tam da burada gözlemci etkisi olarak bilinen kuantum fiziğinin temel ilkesi devreye girer. Kuantum düzeyinde parçacıklar yalnızca olasılık halindedir. Buna dalga fonksiyonu adı verilir. Ancak bir gözlemci, yani sen, belirli bir olasılığa odaklandığında bu mümkün olan dalgaların biri çökerek net bir duruma dönüşür. İşte o zaman gerçeklik şekillenmeye başlar. Fark etmediğin ihtimaller görünür hale gelir. Fakat burada asıl dikkat çekici nokta şu: gözlemci yalnızca senin bilinçli zihnin değildir. Bilinçaltın da bu sürecin önemli bir parçasıdır. Bilincinle bolluk dile getirirken bilinçaltın hala korku, kıtlık ya da hayatta kalma gibi programlarla işlemeye devam ediyorsa kuantum alan bu gizli yayınları algılar. Böylece bilinçaltın istemediğin gerçekliklerin oluşmasına neden olan ana gözlemci haline gelir. Ve işte bu yüzden birçok kişi olduğu yerde sıkışmış hisseder. Yüzeyde bilinçli, zihinlerini hizalasalar bile derinlerdeki eski programları görmezden gelirler ve kuantum oyununda bilinçaltı her zaman baskın çıkar. Konu daha da ilginçleşiyor. Hadi gerçek bir örnek üzerinde düşünelim. Diyelim ki hayatına aşkı çekmek istiyorsun. Bunun için olumlamalar yazabilir, Hayal panoları hazırlayabilir ya da ideal partnerini zihninde canlandırabilirsin. Ancak içten içe değersizlik hissi taşıyorsan, sinir sistemin reddedilme korkusuyla tetikteyse ve kalbin kapalı olup açılmaktan çekiniyorsa, kuantum alan bu içsel gerginliği algılar. Bu çelişkini alır ve sana geri yansıtır. Sonuç genelde daha derin bir özlem, bitmeyen bir arayış ve hemen hemen ama tam değil dediğin ilişkiler şekline dönüşür. Ancak bu durum evrenin seni cezalandırdığı için değil, senin baskın frekansını olağanüstü bir hassasiyetle yansıttığın için gerçekleşir. Peki ya değişim? İşte dönüşüm tam da burada başlamalıdır. Şu an içinde bir bütünlük hissine geçerek istediğin şey hayatına henüz girmemiş olsa bile onun duygusunu hissetmeyi öğrenerek. Sanki zaten sahipmişsin gibi davranmayı deneyimleyerek. Bu şekilde kuantum alan hayal ettiğin potansiyeli gerçeğe dönüştürebilir. Çünkü önce sen bir frekansa bürünürsün, ardından o frekans biçim kazanır. Belki ilk anda kulağa karmaşık geliyor gibi görünebilir. Ancak burada oldukça derin ve güçlü bir gerçek yatıyor. Sürece müdahale etmeye çabalamayı ne kadar bırakırsan ve enerjini içsel durumunu düzenlemeye yönlendirirsen kuantum alan o kadar hızlı tepki verir. Bize on adımdan oluşan yöntemler lazım zannederiz. Beş taktik ya da kesin bir formül ararız. Ama şunu hatırlamalıyız. Kuantum bir mekanizma değil, bir aynadır. Hassas, akışkan ve zeka dolu bir dans partneridir ve senden sadece dengeli, kararlı ve bedenlenmiş bir varlık haliyle yanıt vermeni bekler. Şimdi seni minik bir uygulama yapmaya davet etmek istiyorum. Derin bir nefes al. Bedeninin şu an nasıl hissettiğini fark et. Nerede bir gerginlik var? Zihninde dönen sessiz hikayeler neler? Bir anlığına durup rahatla. Sıkıca tuttuğun o gerginliği serbest bırak. Bir şeyleri düzeltme, çözme ya da zorlama ihtiyacını bırakmaya çalış. Hiçbir şeyin değişmesine gerek kalmadan sadece şu anda olmanın nasıl hissettirdiğine odaklan. İşte gücünü ortaya koymaya başladığın nokta burasıdır. Son olarak sana küçük bir davette bulunmak istiyorum. Eğer içinde bir yerde ışık yandıysa, işte bu dedirten bir şey hissettiysen o duyguyu kendine tanı. Ve şimdi senden tek bir kelime seçmeni istiyorum.
Bu hafta içinde taşımak istediğin enerjiyi tanımlayan bir kelime seç. Belki huzur, belki akış, belki de neşe. İlk gelen neyse işte o senin işaretindir. Bu kelimeyle onu paylaşıp ismini koyarak onu gerçek kıl. Çünkü bir şeye ad verdiğin an onunla hizalanmaya başlarsın. Kendine şu soruyu sormayı dene. Hayatımda hangi noktalarda hala direksiyonu sımsıkı kavramaya çalışıyorum? Nerelerde sürekli hesap yapıyor, bir şeyleri kovalamaktan kendimi alamıyorum? Peki ya o kontrol hissini biraz gevşetseydin, mesela sadece yüzde on daha az sıkı tutsaydın ne olurdu? Bir an dur ve bu düşünceyle kal. Bu bir gevşeme ya da pasifleşme önerisi değil. Tam tersine bu kontrol odaklı bir tutumdan ortak yaratım haline geçmenin dönüşümünü ifade ediyor. Ve işte bu değişim noktası ince ama son derece güçlü. Kuantum gerçekleşmelerinin devreye girdiği anı temsil ediyor. Birçok insanın neden başarısızlık hissi yaşadığını anlamak için bunu biraz daha açalım. Birçoğu benim kontrol tuzağı diye adlandırdığım bir durumun içine çekiliyor. Durdurulamaz bir şekilde sonuçları izlemeye takılıyorlar. Bolluk hayali kuruyorlar ama saat başı banka hesaplarına kaygıyla bakıyorlar. Hayallerindeki aşkı yazıyorlar fakat mesaj kutularını ya da tanışma uygulamalarını saplantılı bir şekilde kontrol ediyorlar. Sağlıklı olmayı dile getiriyorlar ancak her sabah bedenlerini endişeyle inceleyip sorun arıyorlar. Bu yaklaşımlarıyla evrene verdikleri enerji aslında şu mesajı taşıyor: Güvenmiyorum. Bilinç düzeyinde istedikleri şeyleri dile getiriyor olsalar da bilinçaltlarında yayılan sinyal bunun tam zıttını iletiyor. Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü kuantum alan bizlerin konuştuğu bir dilde, mesela İngilizce ya da İspanyolca gibi anlam ifade edecek kelimelerle iletişim kurmuyor. Bu alan enerji dili üzerinden mesaj alır ve bu enerjiler yalan söylemez. Zihnin şüphe döngüleriyle meşgulse, bedenin stres hormonlarıyla dolup taşmışsa, kuantum alan tam da bu derin frekansları algılar ve ona göre tepki verir. İşte bu nedenle birçok insan kendini sürekli yorgun ve tükenmiş hissediyor. Ne kadar çaba sarf ederlerse etsinler, bu çabalar eksiklik duygusuyla, alarm haliyle ve gereksiz bir zorlamayla gerçekleşiyor. Sonuç, kendi içlerinde sıkışıp kaldıkları o bitmek bilmeyen döngü. Daha fazla beklenti, daha fazla kaygı, daha fazla çaba, daha fazla arayış. Çünkü enerjisel düzeyde hala zaten sahip oldum çizgisinde değil, bunu hala kazanmaya çalışıyorum çizgisindeler.
Burada bahsetmemiz gereken derin bir boyut daha var. Hayatımızdaki bilinç dışı alışkanlıkların çoğu bilinçaltından yönetilir ve bu süreç yaşamımızın yaklaşık yüzde doksan beşini etkiler. Yani bilinçli olarak büyük bir değişim arzulayabilirsin ama bilinçaltın hala eski hikayelere bağlanmış durumda ise yeterli değilim. Ben de hiçbir şey işe yaramaz. Her zaman mücadele etmek zorundayım. İşte bu eski blokajlar seni her zaman aynı noktaya geri çeker. Bu nedenle yalnızca olumlama yapmak ya da hayal kurmak yeterince etkili gelmeyebilir. Eğer sinir sistemin düzenlenmediyse zihinsel görselleştirmelerin yarıda kalabilir. Kimliğin yeni hedeflerinle hizalanmadıysa yaptığın her eylem seni katıksız bir yorgunluğa sürükleyebilir. O halde ne yapabilirsin? Önce şunu fark etmelisin. Kuantum yaratımı dışarıdan yapıştırılmış bir özellik gibi düşünemezsin. Bu bir bütün halinde sisteminin yeniden ayarlanmasıdır. Bir hatırlatma, bir dönüşüm sürecidir. Hayalini kurduğun zaman çizelgesindeki kişi olmaya başlamaktır. Sana şu soruyu sormak istiyorum. Hayatında nerelerde kontrolü sıkı sıkıya elinde tutuyorsun? Hangi alanlarda sürekli ölçüp, izleyip müdahale ediyor ve peşinden koşuyorsun? Peki tüm bu çabanı biraz hafifletsen, diyelim ki sadece yüzde on oranında, kısa bir an durup bunun üzerinde düşünmeye ne dersin? Burada bahsedilen pasif bir tavır almak ya da tamamen kontrolü bırakmak değil, bahsettiğimiz şey kontrol etmeyi bırakıp bir nevi birlikte yaratım sürecine geçiş ve bu küçük gibi görünen ama derin bir değişim. Aslında kuantum yaratım sürecinin gerçekten işlemeye başladığı nokta. Bir sonraki adımda sistemini yeniden dengeleyebileceğin, içsel bir uyum yakalayabileceğin ve kuantum alana daha net bir sinyal gönderebileceğin basit ancak çok etkili yöntemleri ele alacağız. Arzularının önündeki dirençleri bastırmak yerine nasıl çözebileceğini, bilinçaltıyla güven ilişkisi kurmayı ve seni bekleyen olasılıkları zaten seninmiş gibi yaşamaya başlamanın yollarını birlikte keşfedeceğiz. Şimdi tekrar kendine dön ve düşün. Hayatında öyle sıkıca tutunduğun bir şey var mı ki? Aslında aşmak istediğin engelin ta kendisi haline dönüşmüş olsun. Tam da burada kuantum yaratımın en güçlü gerçeklerinden birinin sınırındayız. Çoğu kişinin fark etmediği ya da üzerine konuşmadığı bu pek de görünür olmayan gizli gerçeği şöyle ifade edebiliriz. Sen hayatta ne istediğini değil, olduğun şeyi çekersin. Bu yalnızca kulağa hoş gelen bir fikir değil. Bu prensip, kuantum alanın seninle nasıl etkileşime geçtiğini tanımlayan temel bir kuraldır.
Alan senin sözlerine, güzel hazırlanmış vizyon panolarına ya da mükemmel ifadelerle yazılmış olumlamalarına değil, tam anlamıyla varoluşunun titreşimsel imzasına yanıt verir. Bu imza her düşüncende, her eyleminde, her bulunduğun ortamda kendisini ortaya koyar. Ve bil ki bu enerji imzası bir anda oluşmaz. Onu an be an seçim yaparak ve hislerinle şekillendirirsin. Eylemlerin kadar bu eylemleri hangi ruh haliyle gerçekleştirdiğin de önem taşır. Bunu bir metaforla somutlaştıralım. Kendini bir radyo alıcısı gibi düşün. Eğer caz müziği dinlemek istiyorsan evrenden sürekli caz çalmasını talep edip frekansını ağır metalde bırakmayı sürdüremezsin. Dinlediğin müziği değiştirmek istiyorsan önce radyonun frekansını doğru şekilde ayarlaman gerekir. Kuantum gerçekleştirme süreci benzer şekilde işler. Mevcut zaman çizelgesinin frekansında titreştiğin sürece arzuladığın yeni zaman çizelgesini kendine çekemezsin. Peki bu frekansı değiştirmek için ne yapmalı? Öncelikle bulunduğun frekansın farkına varmak gerek. Düşüncelerinin ötesinde hissettiklerini gözlemlemek önemlidir. Gün içinde bedenin nasıl hareket ediyor? Stresliyken nefesin nasıl bir ritim izliyor? Zihninin arka planda sürekli döndürdüğü hikayeler neler? Birçoğumuz farkında olmadan otomatik bir döngüde yaşıyoruz. Aynı duyguları, aynı tepkileri, aynı enerjiyi tekrar tekrar yayıyoruz. Ve çevremizdeki enerji alanı da her seferinde bunu eksiksiz bir şekilde yansıtıyor. Gerçek dönüşüm bu alışılmış döngüyü zorlayarak değil, küçük ve somut bedensel uygulamalarla kesintiye uğratarak başlar. Bu endişeli hissettiğinde farkındalıkla bir nefes almaktan ibaret olabilir. Kendine güvenin azaldığında elini kalbine koymaktan ya da şu an olmak istediğim versiyonum nasıl davranırdı diye sorup o tavırla küçük bir adım atmaktan unutulmaması gereken önemli bir nokta var. Kuantum senden mükemmel olmanı beklemez. Yalnızca tutarlı olmanı ister. Tutarlılık düşüncelerin, hislerin ve davranışlarının aynı doğrultuda ilerlemesi demektir. Bir şeyi söyleyip bambaşka bir şey hissederek tamamen farklı bir şey yaptığında tutarlılıktan uzaklaşmış olursun. Ancak tüm sistemin uyum içinde tek bir birleşik mesaj gönderdiğinde gerçek bir dönüşüm başlar. Bu anlık bile olsa uyum haline geldiğinde çevren bir enerji alanı oluşturur ve gerçeklik sana doğru şekil almaya başlar.
Peki bunu hayatına nasıl uygularsın? Eğer bolluğu deneyimlemek istiyorsan cömertlik alışkanlığı edin. Bu sadece para ile ilgili değil. Dikkatini, zamanını ve enerjini de paylaş. Banka hesabındaki rakamlar henüz değişmemiş olsa bile yeterince var hissine bedenini şimdiden alıştır. Eğer aşkı yaşamak istiyorsan duygusal açıklık pratiği yap. Kalbini yeni ama güçlü yollarla aç. Başkasında aradığın güvenli alanın kendisi olmaya çalış. Eğer sağlık temeli oluşturmak istiyorsan bedeninde var olma pratiğini geliştirmelisin. Bedenini dinle. Ona ihtiyacı olan besini ver. Sevgiyle hareket ettir. Bedenine cezalandırıcı değil, şefkat dolu davran. Bu yol karmaşık değil. Aksine sadece sade ve samimi adımlarla ilerlemek mümkün. Çok az insan bu yolda yürümeyi seçer. Çünkü bu yol önce senin dönüşümünü ister. Kanıt ortaya çıkmadan önce frekansa uyum sağlamanı, ihtiyaçtan değil, varoluş amacına uygun hareket etmeni. İşte bu noktada gerçekleştirme süreciyle ilgili en sık yanlış anlaşılan detay karşımıza çıkar. Duygusal denge. Pek çok kişi gerçekleştirme sürecini sürekli olarak iyi hissetmek zanneder. Oysa asıl mesele her zaman kendi gerçek duygularınla bağlantıda kalmak ve duygusal dalgalanmalar yaşadığın sistemi yeniden dengede tutmayı öğrenmektir. Bu duygularını bastırmak anlamına gelmez. Aksine onlara alan tanımaktır. Korkuya izin vermek ama kontrolü ona teslim etmemektir. Duygusal akıntılara karşı yüzmeyi değil, onları idare etmeyi öğrenmektir. Gerçek şu, kendinde inişler ve çıkışlar hissedeceksin. Şüpheye düştüğün anlar olacak. Eskiye alışkın olan zihin seni geri çekmeye çalışacak ve bu tamamen doğal. Asıl güç düşmemekte değil, düştüğünde nasıl toparlandığındadır. Şimdi derin bir nefes al. Kendine sor. Şu an hangi titreşimdeyim? Endişenin mi yoksa güvenin mi frekansında? Eksiklik bilincinde mi yoksa bolluk enerjisinde mi? Bekleyişte mi yoksa varışta mı? Kendini yargılamadan sadece fark et. Çünkü farkındalık anında bir seçim yapma fırsatı doğar. Bu seçim ise uyum kapısını aralar. Bir sonraki aşamada bu farkındalığı bir pratiğe dönüştürmeyi öğreneceğiz. Gerilemeleri sakinlikle kabul etmeyi, hayalini kurduğun yaşam yolunu gerçeğe taşımak için gereken titreşimde kalabilmeyi keşfedeceğiz. Ama her şeyden önce buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Eğer içinde bir kıvılcım yanmaya başladıysa, bir şeyler tam da bu dediyse kendine bu fırsatı sunduğun için şükretmelisin.
Ve şimdi senden bir şey rica ediyorum. Bu yolculuğun ardından ileri taşımak istediğin enerjiyi ifade eden bir kelime seç. Denge, akış, cesaret veya sana en anlamlı gelen başka bir kelime. Bu kelime senin evrene ve kendisine gönderdiğin bir niyet tohumu olsun. Çünkü hatırla, burası bir bitiş değil. Bu sürekli gelişen bir yolculuğun başlangıcı. Artık yalnızca bir şeyleri gerçekleştiren biri değilsin. Gerçekliği bilinçle şekillendiren ve hayatın özüne dokunan biri oldun. Ve işte en büyüleyici yan, kuantum alan senden ayrı bir şey değil. Uzak bir yerden kontrol edeceğin bir mekanizma da değil. Sen zaten o alanın içindesin. Sen onun ayrılmaz bir parçasısın. Sen bir titreşimsin. Hem gözlemci hem gözlenen sensin. Frekansını ayarladığın anda hayatı bekleyen biri olmayı bırakırsın ve arzuladığın hayatın kendisine dönüşürsün. Sen nasıl bir hayata dönüşmek istersin? Bugün düşün bakalım. Hoşça kalın.